Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Umut. Sizlerle bugün arkadaşlar kafa evimi yapacağım. Jürilerimiz var arkadaşlar gördüğünüz gibi ve bu jüriler arkadaşlar bize puan verecek. Tamam. dört. Tamam. Şimdi şöyle bir kapatalım burasını. İki tane üst tarafa koyduk. iki bir iki üç dört beş altı. bir iki üç dört beş altı. Gözlerimizi koyalım. Burayı da. Sonra şu burayı, şu burayı, bu burayı, bu da burayı. Tamam. Evet. Böyle. Şöyle ve tamam. Oldu lan bence. Sizce arkadaşlar oldu mu olmadı arkadaşlar yorumlar yazın. Olmadıysa olmadı yazın. Olduysa oldu yazın işte. Tamamdır. Kafa bir şeye benzemedi. Üst tarafına bakmayın. Bakmayın kardeş. Bakma yani. Üst tarafına sakın bakmayın. Kötü olabilirsiniz yani. <laughs> Şimdi yer arkadaşlar yünden yapmayı düşünüyorum cidden. En sevdiğim blok zaten arkadaşlar Minecraft'ta yün. Şimdi içeri ışık koyalım. Şunlardan şöyle bir koy. İki kat yapacağım için ilk önce şurayı üstte koyalım. Bir daha koyalım, bir daha koyalım ve bir daha koyalım. Tamam. Yani. Oldu bence arkadaşlar ya. Süper oldu. Oldu bence arkadaşlar. Şimdi içini nasıl yapacağız? İlk önce şimdi kaç var burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. dört, dört demek. bir, iki, üç, dört. Hazır. Şimdi buraya da lap koyalım. Lan bok gibi oldu bence içerisi lan. Arkadaşlar cidden içerisi bok gibi oldu. İçerisi çok kötü oldu arkadaşlar. Ben beğenmedim bunu. Arkadaşlar cidden ben bunu beğenmedim gram. Tamam abi kafamıza yaptık şöyle. Şöyle bir kapı oldu. Ya arkadaşlar haklıyız ya. Bize de birazcık fikirler var aklımızda arkadaşlar. Şimdi merdiven mi koy? Merdiven koyalım bence arkadaşlar.
Hiç uğraşmak istemiyorum zaten. Birincisi bu da, ikincisi bu da, üçüncüsü bu da, dördüncüsü de bu da. Tamam. bir, iki, üç, iki, üç. Şöyle oldu bir şeyler. Evet. Şurasını şöyle bir kapalım. Evet arkadaşlar, buradan böyle binip iniyorsunuz, biniyorsunuz, iniyorsunuz, biniyorsunuz. Şimdi yapacağımız çok güzel bir şey kaldı. <coughs> Şimdi buraya arkadaşlar, şuraya arkadaşlar zaten bilgisayar şey koymak istiyorum. Şunlardan şöyle bir koy. Şunu al, şunu al, şunu da al. Şimdi şöyle şöyle şöyle. İki tane, iki tane, iki tane kaldı. Şurasını şöyle yap. Bunu böyle, bunu böyle, bunu da böyle. Oturma şeyi. Normal bir sandalye koyalım arkadaşlar. Tamam, sandalyemiz böyle bir şey. Bence güzel oldu arkadaşlar burası. Evet. Kimsenin gibi arkadaşlar. Üst kat böyle. Şimdi bir de arkadaşlar burasını mutfak yapalım. Neredesiniz? Şimdi şu, şu, şu önemli. Şu önemli, şu önemli. Şundan al bir de. Buzdolabı. Böyle. Fırını da koyduk. Tamam. Yani böyle bir betten bir şey oldu. Şu an tamam. İki tane burayını. Sen burayını. Evet, sen buraya gel. Şöyle. Sen şöyle. Şöyle. Bir de şöyle. Koyduk mu? Şunlardan da aldık mı? Şöyle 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 doldur işte. Bunu da aç şöyle. Tamam. Burası da hazır. Buranın da oturmak için şöyle, şöyle şundan al var. Bir de oturmak için şöyle gel. Şöyle şu beyazdan al var. Yok lan, maviden al var. Yani şöyle şöyle koy. Şöyle bir şey yapacağım. Birisi buraya ne? Şuraya şöyle koyduk mu? Koyduk mu? Tamam. Şunu da bir küçük tuvalet yapalım mı arkadaşlar ya? Şöyle bir gel. Şurasını şöyle bir kapat. Tuvalet yeri kalmadı lan. Adam nereye ne yapacak tuvaletini?
Seni şöyle bir koy. Çakır. Senden de şöyle bir daha koy. Koyduk mu? Koyduk mu? Hazır. Tuvaletimiz de hazır. Çöp kutusu. Ellerini buraya yıkayacaksın. Ve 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 hala bitmedi. Koydun. Koydun. Koydun, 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 koydun. Koydun, koydun, koydun. Koydun. Tamam abi ya. Sizce güzel mi? Güzelse on yazın. Güzel değilse iki yazın. Evet arkadaşlar. Süper oldu lan bence. Ben çok beğendim abi. Üst kat, alt kat. Yani bir evde gerekli olan şeyler bu arkadaşlar. Başka bir şey yok zaten. Şimdi sıra jürilerimizde. Senle başlıyorum. Benim vereceğim sayı sekiz. Çünkü iki puan tuvaletten kırdım. Tuvalet çok bet. Yani yapacak başka bir şey kalmadı da. Ondan yani. Benimki ise dokuz. Çünkü sen mutfağı hiç beğenmedim. Bu kadardır. Benimki ise on puan. Çok güzel, süper. İşte bakın, görün görün. Adam bu, adam adam. Sizin gibi. Değil yani. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Yani yirmi yedi puan aldık arkadaşlar.